Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Mart ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta Oğlak Burçları neler bekliyor? Arkadaşlar kişisel bakımlarımız randevuludur, bilginiz olsun. Evet. Burada e, sevdiğin insandan haber bekliyorsun sen. Hatta uzun süreden beri de aranızın düzelmesini istiyor gibisiniz. Aslında karşılıklı bu istek. Ama bu insanın e, etrafında bir kalabalık var. Yani <clears throat> pardon. E, bir uğraşı var bu insanın. Bu sıralar koşturuyor gibi, ya işiyle alakalı ya ailesel bir problemden dolayı koşturuyor gibi gözüküyor. Şimdi bakalım e, senin bir kalabalık içine gireceğini, senin de bir kalabalık bir ortamın olacağını ama sanki bu bir işle alakalı bir kalabalığa girebileceğini görüyorum. Eğer çalışmıyorsan arkadaşım bu ay bir çalışma isteğine girebilirsin. İş arıyorsan işe girebilirsin bak. Ee, başvuru yaptıysan güzel bir sonuç gelebilir. Ya da başvuru yapacaksan adımlarını atarsan karşılık göreceksin. Ne istediğini bilerek ilerlersen arkadaşım sonuç alacak mısın? Şimdi senin sevdiğin insanda bir zor e, zorlanma var. Şu sıralar bir hayatıyla alakalı bir düzen kuruyor bu insan. Planlarında sen de varsın. Ama sana da soğukluk yapıyor. Yani şu sıralar iletişiminiz yok gibi ya da istediğin gibi iletişim yok. Netice sonuç iyi olacak. Sonrasında her şey yoluna girecek arkadaşım. Fakat kafanın içi çok karışık. Kendini hiç mutlu hissetmiyorsun. Biraz kendini yalnız hissediyorsun. Durgun bir dönemden geçiyor gibisin Oğlak Burcu. Ama inan her şey yoluna girecek. Kader çizgin çok güzel ee, ve görülmez bağlar var sevdiğin insanla ya da eşinle bak. Evliysen de eşinle diyorum sana. E, sıkıntılarınız varsa çözülecekmiş. Yani bu hafta bir yüzleşme dönemindesin sanki. Evet. Sana e, kırgınlık yapan birisi var, soğukluk yapan birisi var. Bu ailenden ya da arkadaşından birisi olabilir. Sana böyle davranan bir insana sen de geri dur diyor bakın. Çünkü sen sebebini bilmiyor olabilirsin. Bu insan kendi kendine bir şeyleri kafasına sorun etmiş gibi. O sana gelsin arkadaşım. Sana yansıtsın. Sıkıntısını, sorununu dile getirsin. Öte türlü bu insan soğukluk yaptıkça üzerine çok düşersen e, olayı farklı yere götürebilir bu insan. Evet.
Şimdi e, tabii ki bazen kırarız, bazen karşımızdakini istemeyerek de olsa belki üzebiliriz. Bildiğimiz bir şeye savaşırız arkadaşlar, gönül alırız, özür dileriz ama bilmediğimiz bir şeyle alakalı ne yapabiliriz? Yani birinin bir sorunu, sıkıntısı varsa sizle konuşsun sizle. Yani size yansıyana kadar siz hiçbir şey yapmayın. Üzülmeyin demek istiyor bakın. Size soğukluk yapan birisi olursa sebepsiz yere. Evet, ne almak istersin bilemem ama burada bir e, almak istediğine karşı bir istek olacakmış sende. Bu bir eşya olabilir. Değerli bir eşya da olabilir. Altın ya da işte bir birikimle alakalı da olabilir. Borsayla alakalı bir kaybın mı oldu arkadaşım? Kiminizin kayıp yaşadığını görüyorum. Ee, zorlama kendini diyor bakım. Hani zora düşürecek kadar e, riske girme arkadaşım. Ufak tefek birikintiler yapanlarınız var. E, kiminiz borsada, kiminiz böyle altın ya da başka bir şey de olabilir ama artış da yaşayanlarınız olacak diyor bakım. Evet, kendini zora düşürecek kadar yapma arkadaşım ne yapıyorsan. Hani çok e, durumun iyi değilse mesela riske girecek adımlar atma. Maddi konularda ya da birikinti yönünden hani artık nereye ne birikinti yapıyorsanız. Şimdi e, çocuğu olanlar için, beni dinleyenlerin arasında çocuğu olanlar için bir sıkıntı hissettim. Ee, onun bir duygusallığı mı var, onun bir sıkıntısı mı var, içine kapanmış olabilir. Şu sıralar bir endişeli olabilirsin arkadaşım bu durumdan dolayı. Ama çözülecek, düzelecek, bu kişi kendine gelecek, bu sıkıntısı neyse atlatacak ama birazcık sen endişe edebilirsin. Ee, aynı iş yerinde çalışan ya da aynı yerde okuyup birbirine değer, önem veren kişiler var, ilişkiler var burada. Kıskançlık konuları olabilirmiş bu hafta. Eğer ki aynı iş yerinde çalışıyorsan ya da aynı yerde okuyorsan sevdiğinle. Ee, kıskançlık durumlarına dikkat et, olayları çok büyütmemen gerekiyormuş bu hafta. Ve sevdiğin insan seni rüyasında görüyor. Eğer küssen, görüşmüyorsan bir etki halinde, yani özlemiş görünüyor. Sana duygusallığı artmış gözüküyor. Bunu sen de hissedebilirsin. Aynı şeyleri sen de görüyor ya da çok düşünüyor olabilirsin. Çünkü bağlarınız var birbirinize karşı görüşmeseniz dahi. Olur olmaz yerde aklına geliyorsa bil ki onu, o da seni çok düşünüyor. Enerji birbirine karışmış gibi gözüküyor. Evet, maddi konularda zorlanıyorsun arkadaşım. Çoktan beri sanki de e, bir çıkar yol bulacaksın, bir çözüm bulacaksın sen bu hafta. Çalışmıyorsan çalışmak ya da çalışıyorsan ek bir iş, bir destek, bir şey alacaksın sen bu hafta. Ve e, yemek ortamları çıkmış burada. Ya bir davete gideceksin ya kendi hanenin içinde bir davet vereceksin. E, kalabalık ortamların çıkmış arkadaşım.
Ama bir enerjinde düşüklük var. Kalabalıklarda da ağırlık alıyorsun. Nazara çok geliyorsun. Bilgin olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar burada e, yani senin sıkıntı yaptığın bir durumda rahatlaman olacak. E, bekliyorsun sen ya. Bekleme enerjin sende çok var. Oğlak Burcu. Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsan beklediğin sana gelecek. Belki bir haber bekliyorsun, haber gelecek. Belki bir kişiyi bekliyorsun. Gelsin artık görüşelim diyorsun. O gelecek. Yani bir iletişimlerde olacak. Neyi bekliyorsan gelecek. Ama sen karamsarsın biraz. Önceki kadar olmasan da yine de öylesin arkadaşım. Hani bir endişelerin, bir korkuların var senin. Evet ama iç dünyanda hissettiklerin de var. Bir şeylerin olacağını, içten içe hislerin de var senin. Yani e, belli bir güçlerin var sanki. Olabilecekleri az çok tahmin ediyor gibisin. Yani ya da hissediyor gibisin. Evet, karma diyor bakım, karma yaratma. Aklında birisi varken bir başkasıyla olanlar var bak beni dinleyenlerin arasında. Bu çünkü bireysel bakım değil ama bunu yaşayanlar var. Bu dediğim hepinize uymayabilir. Ee, aklındakiyle her şeyi yaşayamıyor olabilirsin. Ama e, birisi de seni etkiliyor olabilir. Yani görüşmüyorsundur. Aklındaki kişiyle yaşamak isteyip de yaşayamadıkların var ama bir taraftan birisi de seni etkiliyor gibi etrafında, çevrende. Unutamadığın beraberliğinle alakalı e, önce bir onu hallet arkadaşım. Karma yaratırsın, daha sonra çok pişman olursun. Çünkü kafan karışabilir, tekrar eski gelebilir, yenisiyle de kötü olabilirsin. Karma yaratma. Kendine bir zaman ver. Bir zaman ver. Eğer ki gerçekten eskiyi bitirmek istiyorsan yeniye öyle odaklan. Evet. Bir satışla alakalı bir durum gerçekleşecekmiş. Satışta bir malınız varsa ya da böyle bir işle uğraşıyorsanız bir malı satabilirsiniz bu dönemlerde. Yakın bir süreçte, daha doğrusu daha çok yakın bir süreçte hissediyorum. Ee, köklü bir ağaç var. Ağaç sağlamlıktır. Yeni bir işe girenleriniz olabilir. Buraya bir alışma sürecin olabilir ya da yeni bir iş yeri açmak isteyenleriniz olabilir. Kesinlikle başarılı olursunuz ve kalıcı olursunuz arkadaşlar. Ne istediğinizi bilin, adımlarınızı atın. Evet. Şimdi ailesel biraz konular var, çevre etkileri var. Yani birilerinin dedikoduları var burada. Ee, senin de arkandan konuşan bir bayan var. Beni dinleyen arkadaşım. Bir bayan senin hakkında çok konuşuyor. Kıskançlığından dolayı. E, sanki nasıl desem biten bir beraberlikle alakalı konuşuyor gibi bu bayan kimise.
E, bu kulağına gelecek. Biraz rahatsız olacaksın. E, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kıskançlıklar o kadar su yüzüne çıkacak ki bu hafta. Hiç kimseye bir şey yapma. Duyduğunu belli et. Ya da duyduğunu birisinden bile şey yapabilirsin, haber yollayabilirsin. Duyduğunu belli et arkadaşım. Bu kişi rahatsız olsun. Ama sen sessiz kal. Hiçbir şey yapma. İnan bu kişi sana gelecek. Gönlünü almak isteyecek ya da özür dileyecek. Eğer bu dediğimi yapabilirsen, öte türlü sinirlenirsen haklıyken haksız olabilirsin arkadaşım. Çünkü kıskançlık var. Başka hiçbir şey yok. Kıskançlık var. Evet arkadaşlar, sağlığınıza biraz dikkat edin. Bünye hassas çıkmış. Yani e, kasık kısmı ağrılarınız olabilir. Mide rahatsızlıklarınız olabilir. Şu sıra bir iştahınız artabilir. Daha fazla yemek yiyebilirsin. Kilo problemi yaşayabilirsin. Dikkat etmelisin arkadaşım. Düzenli yemeye de çalış. E, belinle alakalı bir sıkıntı da hissediyorum. Bel ağrısı çekenler olabilir. Eğilip kalkarken ani hareketlerden kaçının. Ara ara oluşan ağrılarınızı gösterin arkadaşlar. Asla ertelemeyin. Sonrasında sorunlarınız çoğalır. Ve bir toplu bir para bekliyorsan bu, bu toplu para senin eline gelecek ve bir imza konunuz olacak sizin. Yani yakın bir süreçte bir imza, bir anlaşma, belki miraslık konular artık neyse buralarda bir imzalar, bir kararlar verilebilir arkadaşlar. Bir mirastan alacağınız varsa da e, sonuçlar olacakmış. Mahkeme, hukuksal durumlarınız varsa da bir ertelenme olabilir. Sadece bunu hissediyorum ama çok uzak bir ihtimal değil, yani sonuçta yakın olarak görünüyor. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.